Herkese merhaba.
Bugün kutu açılımı videosu çekeceğiz.
Bugün evet malzemelerimizi tanıtacağız.
Evet.
Evet. Önce kablolardan başlayalım. Şöyle.
Bu Dark marka 1,5 metre uzunluğunda.
HDMI kablomuz.
Evet.
Bu kabloyu şöyle tutayım. Single board computer olan UDO 286 kartımızın bilgisayar monitörüne bağlamak için kullanacağız. Bunlar da CAT6 kablolarımız. Adları Ethernet. Yani Ethernet kablolar. CAT6 özelliğine sahip ve öbür adları da Patch.
Diğer adı da Patch.
Bunları da bilgisayarımız değil, robotumuzun üzerinde bir tane modemimiz olacak ve modemin yanı sıra bunları robotumuzun üzerinde modem bulunacak ve modemimize Raspberry Pi 3 Model B Plus'ları ve UDO X86 kartlarımızı bağlamak için kullanacağız.
Bu da S-Link markası bir adaptör. Raspberry Pi'larımız
En fazla 5 volt ve minimum 2 amperle çalışıyor. Onları normalde pille çalıştıracağız ama burada bunu kullanacağız onları çalıştırmak için.
şehir hattından yararlanıyor.
Şehir hattından yararlanacağız, evet.
Bu da USB 3.0 Hub. USB çoklayıcı. <laughs> Bunu da <laughs> bilgisayarımızdaki USB girişini çoğaltmak için kullanacağız.
Bunlar da HDMI küçültücü aparatlarımız. Raspberry Pi'lerimizin girişleri küçük olduğu için bunları kullanacağız. Bunlar da bilgisayarımıza VGA girişi sağlamak için kullanacağımız adaptörler. Şimdi kalem havya yani lehimimize sıra geldi. Bunlar lehim tellerimiz ve 1 ve 1.2'lik lehim telleri. Türk yapımı, Türk malı, Soldex gördüğünüz gibi.
Türk malı kendisi.
Bunlar da lehim yaparken daha yapışmasını sağlamak için kullandığımız pastalarımız. Bunun da markası Soldex. Bunlar da lehim süngerleri. Şu şekilde bunları ıslatıyoruz.
Bunun nasıl kullanıldığını da daha detaylı başka bir videoda göstereceğiz.
Evet. Şimdi bantlarımıza devam ediyoruz. Bunlar bildiğimiz koli bantları.
Bu da çift taraflı silikon bant.
Bu da normal çift taraflı bantımız.
Biraz dandik.
Bu şekilde.
Bunun markası Picador.
Evet, Picador.
Biraz daha kaliteli almak istiyorsanız bunu alabilirsiniz.
Bunlar da sıradan elektrik bantları. Farklı renkte olmaları farklı işlevler için kullanacağımızı belli ediyor, gösteriyor. Bu da iki tane elektronik kartı birbirine bağlamak için kullanacağımız izolasyon bandı. Markası Piton.
Bu da Bally. Çok kuvvetli yapıştırmak için bunu kullanıyoruz.
Evet. Şimdi çoğunlukla kullandığımız silikonlar var. Bunları bayağı kullanıyoruz ve 1 kilo kadar bulunuyor. Bayağı eritiyor.
Bunlar da klasik bildiğiniz
Silikon tabancalar bu şekilde. Kaç milimetrelikti bunlar?
7 milimetrelik. 7 milimetreydi, evet.
Evet. Şimdi ölçümler yapabilmek için kullandığımız multimetrelerimize sıra geldi. Bu multimetre normal orta düzeydeki şeyleri ölçebiliyor. Yani 15-20 lira arası bir multimetre.
Bu da daha profesyonel ölçümler yapmak için, daha hassas ölçümler yapmak için kullandığımız bir dijital multimetre. Robotumuzu çoğunlukla otonom yani amacımız otonom sürmek ama test falan yapmak için de bunları, joystickleri kullanacağız.
Markası evet Logitech.
Logitech markası
Şöyle.
ve
Bu şekilde kabloları var. Bir de USB girişi var. Robotumuza takabilmek için. İş güvenliği önemli biliyorsunuz tabii ki. Lehim yaparken üzerimize lehim sıçramaması için.
ellerimizi kesmememiz için falan.
Eldiven. Aynen. Çünkü burada kıl testereyle bir şeyler kesiyoruz.
Ve her zaman da bunu takarız.
Evet, böyle gözlüklerimiz var hepimiz için.
Zeynep göster nasıl takıldığını.
Yok, ben gözlerim bozuk benim, bunu takamıyorum. <laughs>
Böyle takılıyor ve
Harikasın.
böyle çıkartılıyor. Evet.
Merhaba, bir önceki videomuzda olmadığı için kendini tanıtamayan Erva bugün size kendini tanıtacak.
Adım Erva Meryem Öndün, 6. sınıf öğrencisiyim. Robotun tasarımındaki çizimlerden sorumluyum.